Bebeklerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yavaş yavaş eksilirken yaptığım makyaj yapacağım arkadaşlar. Bu şu demek, çocukluğumdan bu yana kaybettiklerimle ilgili bir video olacak yani. Genel olarak bakıldığında hayatımdaki önemli şeyleri kaybetmemle alakalı bir video olacak arkadaşlar. Çünkü şu yakın geçmişteki zamanda ancak bu uyuyor. Aşırı yorgunum. Direkt başlayacağım. Annem aşağıdan yukarı çıkana kadar zamanım var sadece. Bu yüzden direkt hiç lafı uzatmayacağım. Direkt başlayacağım. Yeni bir ürün aldım. Markete gelmişti. Dedim bir deneyeyim. Benlik değil. Ama dedim neyse bir şey olmaz. Ben aynayı unutmuşum arkadaşlar, bir saniye. Benlik olmamasının sebebi renksiz. Yani renkli aslında da çok değil. Zaten birazdan süreceğim ama rujun üstüne süreceğim. Çünkü onu rujsuz ben sürmem. Onu ben yapmam. Başkası yapar ama onu ben yapmam. Şey yaptım. Yaptım yalnız. Aldım. Biliyoruz. Of. <laughs> Yoruldum. Biliyoruz. Cos It 130 Porcelain zımbırtılarından. Gene bir tanesini süreyim, diğerini şey yapayım. Çünkü direkt şey de süreceğim. Farı da süreceğim için hiç öyle bekletip de şeyini almak istemiyorum açıkçası. Gözükecek mi çok merak <laughs> ediyorum. Şu ışığı tutayım belki gözükür. Ben göremiyorum ki. Arkadaşlar şu geçtiğimiz bir hafta, hatta şu geçtiğimiz 2 hafta of dedirtti bana yani. Gerçekten of dedirtti. Video çekemiyorum. Geçen hafta full sabahçıydım. Geçen hafta bir kere bile sadece izin günümden sonraki gün sadece akşamcı oldum. Diğer böyle bütün günler full sabahçı, bir ara full'e kaldım. Başka arkadaşlar izinliydi, zorunluydu artık izinle çıkmaları falan. Full'e kaldım. Bir error verdi. Çıldırmak <laughs> istiyordum yani. Bayağı çok kötüydü. İşte en sonunda da izin falan aldım. Yani izin verildi. Ama tabii o izin de şey değildi yani. Kayıptan dolayı falan çok şey değildi. Çok yakın bir sevdiğimiz bir komşumuzu kaybettik. Bu yüzden geçen hafta full çok kötü bir süreçti. Hala daha öyle. Ama şey yapacağım. Revelation'dan gene klasik olarak ne süreceğimi asla bilmiyorum. Turuncu mavi. Turuncu mavi yapacağım. İçe turuncu dışa mavi yapacağım. Bitireceğim. Ya da sarı mı yapayım? Silindiği kadar artık sarı yapacağım ya. Sarı hiç kullanmadığımı fark ettim. Yani renksiz olduğu için kullanmıyormuşum galiba, renk gelmiyor ki. Sayımdan çıktık, bir daha sayım var. Şaka gibi ama gerçek. Ve sadece kendi mağazamızı da saymıyoruz. Desteğe de gidiyoruz. Bir şey diyeceğim, bu yakıştı. Fenerbahçe yapıyormuşum, şu anda fark ettim.
Ben gerçekten artık büyümek istemiyorum. Böyle bir şey mümkün mü? Böyle bir zaman bir dursun artık. Kalanlarla full devam edelim yani. Daha da fazla artık gitmesinler. Tabii böyle bir şey mümkün değil. Ve ben hala daha inanamıyorum. Sanki böyle hayattaymış gibi hissediyorum. Böyle inanamıyorum. Cenazesine gidemedim herhalde ondan yani. Eğer defnedildiğini görseydim bir tık şey yapabilirdim herhalde. Hani gitti yani yok falan filan diyebilirdim de. Cenazesine gitmediğim için şey yapamıyorum. Bir de o haftada bir insan full geç mi çıkar ya? Yani sabahçı olmama rağmen hep geç çıkmak zorunda kaldım işlerin yoğunluğundan. Ve defnedildiği gün de diğer mağazaya desteğe gitmiştim. Şeydir yani ve bazı insanlar sizi akrabalarınızdan daha yakın hissedersiniz yani. Tam da öyleydi yani. Tam. Direkt o moddaydı. Şu an şey gibi gözüktüğümü hissediyorum, böyle hiç üzülmüyormuş bir şeyim de ben üzüldüğüm anları fark ettim. Şu an normal bakıldığınızda normalim ama onun direkt hani ailesinden birini gördüğüm anda pat gidiyorum. Direkt yani. Yokum. Evine gitmiştik. Şu şey sınava gittiğim gün buradan şey yaptım, erken çıktım. Bir önceki gün fulle kaldığım için artı bir tık erken çıktım. O gün işte evine başsağlığına falan gittim. Tam böyle çıkacağız ama o zamana kadar da hiçbir şey yok. Yani böyle gene bir hiç konuşamıyorum çünkü ağzımı açsam ağlayacağımı biliyorum. Konuşamadım, konuşamadım. Çıkarken de böyle gene bir şey dedim böyle, ne dediğimi de hatırlamıyorum. Yani beyin durmuş tamamen. Tam böyle çıkarken ben bir git ama koptum o esnada. Çok kötü oldum. Direkt yani hüngür hüngür. Yolda eve gelene kadar ağla ağla ağla. Çünkü insan gerçekten yani düşünsenize geçtiğim yerde full anılar var. Geçtiğim o sokakta milyonlarca anılarım var. Çok korkunç bir şey yani. Beşiktaş'ın şeyi neydi ya rengi? Artı bir yanımda Beşiktaş'tı çünkü. Bunu dediğimde birçok kişi bana gülüyor. İki tane takım olur mu insana diye. Olur. Size ne? <laughs> Olur var. Şeyden kaynaklı bu. Ben çocukluğumdan beri Fenerbahçeliyim, okey. Beşiktaş'ı Kemal Sunal Beşiktaş olduğunu öğrendiğimden beri Beşiktaşlıyım. Çünkü Kemal Sunal aşkı var bende. Benim çok büyük bir aşkı var adamın. Bir öğrendim sosyal medyadan Kemal Sunal Beşiktaşlıymış diye. Dedim ki durun. Artı bir Beşiktaş. Ama öyle şey değilim, öyle fanatik falan filan hiç alakam yok hiç. Ve şu da var, çok garip, aşırı garip. Çocukluğumdan beri Galatasaray'ı sevmiyorum. Sevemiyorum. İçim ısınmıyor takıma böyle bir. Galatasaray deyince renginden midir, isminden midir bilmiyorum. O takımı sevemedim gitti yani ve kişisel değil. Direkt Galatasaray'ı sevmiyorum yani. Çok garip bir şey ama yani. Ve futbolla alakam da yok yani. Şeye çok şaşırdım ben burada. Defnedilmiş. Ben şeye defnedildi diye biliyordum. Şu Çatalkaya'da bir tane mezarlık var. Oraya defnedildi diye biliyordum. Anneme sorduğumda dedi ki oraya defnedilme dedi. Oraya Mordoğan'ın yerli halkı defnediliyor dedi.
Mordoğan, <laughs> tövbe estağfurullah. Mordoğan'a yerli olmayan kesim, yabancı kesim. Bir şey diyeceğim şu an yani davetli de olmaz ki o. Ne olur ki o? Çok garip yani, çok saçma işte. Sonradan gelenlerde başka daha da uzak bir yer var, oraya defnediliyormuş. Neymiş efendim, buranın yerlisi değilmiş diye. Bakın. Buradan da vasiyetimi söylüyorum. <laughs> Bakın. Ama onlar orada. O zaman bir dakika, benim birçok tanım o tarafta kalıyor. Ben kendimi bu tarafta da istesem yalnız kalacağım. Kurtların arasında kuzu <laughs> yalnız kalacak. Annemle diyorum ki ben eğer bir gün ölürsem beni oraya defnetmiyorsunuz. Beni bu tarafa defnediyorsunuz. Doğduğumdan beri ben buradayım bir kere. Ne yabancısı? Allah Allah. Yerliyim ben artık, yeter. Çok saçma değil mi? Abi çok saçma yani. Düşünsene 22 yıldır ben Mordoğan'dayım. Daha da devam edeceğim. Ama Mordoğan'ın yerli hakkının olduğu yere gidemiyorum. Niye acaba? Bana ne? Ben Mordoğan'ın en yerli insanıyım, tamam mı? Beni oraya defnedin. Bakın ettim vasiyeti artık. Ama tanıdıklarım oradaysa oraya istiyorum. O tanıdığım oraya gittiğine göre hepsi oraya gidecek diye düşünüyorum. Otomatik orası gibi oluyor. Şimdi çok karıştı olaylar. Gelecek planlarımı yapıyorum. Belki de gelecek değildir. Nereden bileyim? Belki yarın öleceğim. Videomu artık editleyemeden gitti. Bir şey diyeceğim. Şu an dalga geçiyormuş gibi olmuyor değil mi? Çünkü asla öyle bir niyetim yok. Benim öyle bir niyetim olamaz zaten. Sadece dediğim gibi yani şey olmuyorum yani. Herkes gidecek. Bu makyajı yapmıştım. İtiraf ediyorum. Hatırlıyorum çünkü ben bu makyajı yaptığımı hatırlıyorum. Ama ne zaman yaptığımı asla hatırlamıyorum. Çünkü eve geç geldim. Geç gelmek zorunda kaldım. Bir baktım güneş tamamen gitmiş. Sadece ışık var da artık sokak lambaları da yanıyor yani. O tarz şu anda. Karanlığı düşünün. Bu yüzden dedim ki ne yapabilirim diye düşünüyorum. Bir şey bulamıyorum. Düşüneceğimi, zaman kaybı yaşayacağım direkt tak bir şey yap çık. Çok güzelim be. Deliha aklıma geldi şu anda. Evet şimdi Golden Rose. Marketlerde bulabileceğiniz bir 19 numarası. Marketlerde var bu arkadaşlar ya. Yani var, ne yapayım. Ne olduğunu hatırlamıyorum şu an. İngilizce yazıyla şu an okuyacak halim yok. Açık ve net. Dudak koruyucusu sürmedim şu anda. Neyse. Sanırım beni şu anda yaşadığımı hissettirecek olan tek şey şey. Tek şey şey. <laughs> Tek şey şu. Bir hoşlanma durumu. Gerçekten onu hissedersem ben bir tam hayattayım diyeceğim de. Ama yok. Yok. Bir şey diyeceğim. Birisi geçen şöyle bir şey, olay oldu arkadaşlar. Instagram'dan <laughs> hayır, sinirim bozuldu. Birisi istek attı, tamam yani. İstek attı derken takip başlamış çünkü hesabım gizli değil. Hesabım herkese açık bir hesap. Bir baktım ismi Bulmak istediğim birisinin kısaltılmışıyla aynı. Ama yani belli oluyor yani isminin devamının olduğu. Ben de dedim ki acaba o mudur diye. O olmadığını hissettim, dedim ki acaba mıdır diye. Dedim bir geri takip yapayım. Sonra da sorayım. Yaptım ve <laughs> sordum. İşte geri takip yaptım. Sonra sordum, dedim ki bir şey soracağım dedim. Sorun buyurun dedi. Bir de adam çok samimi geliyor yalnız. Böyle güzelimli canımlı geliyor. Dedim ki sizin dedim <laughs> isminizin devamı var mı? Dedi ki var. Dedi ki peki ne? İşte ismini söyledi falan. Dedim ki peki dedim eski bir arkadaşıma benzettim mi dedim isminizi dedim. O yüzden devamınızı merak ettiğim için sormuştum. Yanlış anlamayın dedim. Zaten böyle bir şeyin de yanlış anlaşılmalık bir durumum yoktu herhalde. Neyse işte. Dedim yani yanlış anlamayın diye. O değilmiş. <laughs> Yıkıldım. O değilmiş. Sonra bu şey yapıyor ama hani akşam saat 12, 1, 12 ile 12, pardon bir dakika, 12 ile 2 arası, beyin yanlış çünkü 12 ile 2 arası her gece mesaj atıyor yani. Ama şey değil yani, gündüz asla, gündüz yok. <laughs> Sadece 12 ile 2 arasında mesaj atıp atıp duruyor falan. Yani ben sabah mesaj atsam da gene o çocuk o günün gece yarısı atacak mesaj. Biraz saçma ya. Düşünsenize bir gün boyunca yok. Gece 12 ile 2 arasında. Ne alaka? <laughs> Çok sorguladım yani birden bunu. Diyorum ki işte bu gülücüğüme beğeni koymadan önceye kadar artık her gün şey diyordum. Ben şimdi bunu atayım. Bugüne gece yarısı zaten bana yazar. <laughs> Hep de öyle oluyordu. Gece yarısı sabah kalktım bakıyordum ki mesaj gelmiş. Ama yani devamının olması imkansız bir mesaj yani. Çünkü 12 ile 2 arası çok kısa bir cümle, bir şey atıyor. Ne alaka abi? İzliyorsan ne alaka? <laughs> Buradan da soruyorum neden? Amacın neydi? Hani çok garip geldi. Ha, aldığım ruju söyleyeceğim. Zaten ben bunu ablama vereceğim. Çünkü ablamın istediğine çok yakın bir şey. Benim istediğim hiç alakası olmayan bir şey. Bunun markası ne ya? Makeup Station. <laughs> Nesin sen? Numara falan var mı sevgilim? No 04. Kalem de gördüm. Kalem ruj olarak kalınlarından gördüm de dedim yok alma. Yani gerek yok. Bunu sürmeye de gerek yok da değil mi göstereyim yani. Ruj oldu. <laughs> Ruj oldu çok kötü. Şey değil mi? Çok seksi oldu şu an. Bak aşırı. Oo, çok yakıyor. Anam geldi, videom bitti. Yes! Böyle. <laughs> Yani böyle bu kadar. Bebeklerim, tanelerim.
Videomu izlediğiniz için, beni yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Öyle <laughs> yani kendime gelmek için çektiğim bir videoydu. Kendime biraz olsa geldim. Çünkü zaten sizlerle yakın olmak beni mutlu ediyor yani. Beni bir kendime falan getiriyor. Ama zaten size daha şu anda editlenmeyen ve editlenmeyi bekleyen bir video daha var. O videoda zaten vlog videosu. İşte İzmir'e git gel ama çok şey çekemedim. Çünkü o gün ben verem oldum da neyse yani. Kuzenimin azizliğine uğradım arkadaşlar. Kuzenim bana dedi ki yürüyerek dedi birkaç dakikaya gidersin dedi. Anam yürü yürü yol bitmiyor. Otobüsle 2 dakikalıkmış o yol ya. Ben yürüdüm 20 dakikalık yol. Aşk olsun sana. Hiç yakıştıramadım. Bunu bana yaptığını hiç yakıştıramadım. Neyse zaten giderken direkt şey yaptım. Otobüse bindim de bir de şeye gittim. Form Bornova'ya gitmiştim. Şey de düşündüm benim kafa. Öyle herhangi bir tane mağazanın içine girince başka mağazalarda yol çıkar diye düşündüm de ben nereye orası ya? Ev aletlerinin eşyalarının full olduğu bir yer var ya yani Ikea'ya. Ikea'ya bir gittim. Dedim ki çıkışı nerede buranın? Dolan dolan yok çıkış mıkış çıkamadım. Bir de yarım saat orada vakit kaybet. 20 dakika oraya git orada vakit kaybet. Günümün yarısı yollarda geçti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Neyse. Sizi çok seviyorum. Sevdiklerinizle beraber mutlu, huzurlu, sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Bedenen ve ruhen olacak şekilde. Bu detay çok önemli bir detay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız, iyi ki izliyorsunuz, iyi ki bizlerleyiz, sizlerleyiz. Birliyiz. <laughs> Sizi çok seviyorum. Çok öpüyorum bebeklerim. Hoşçakalın.